Merhabalar, ismim Mehmet Çağrı Karatoprak. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda çalışıyorum. Bilgi İşlem Daire Başkanlığı olarak çocuklar için ve yetişkinler için sanal müze ve sanal hayvanat bahçesi olmak üzere iki tane proje geliştirdik. Bunların yazılımları, sorumlulukları hepsi bize ait.
Değerli misafirler,
İçeriğini istediğimiz gibi yapabiliyoruz.
Sayın Doktor Umut Yıldız, P R S B İlkim ya da bilimden sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev yapan eski bir NASA araştırmacısı ve astrofizikçidir.
Örnek veriyorum uzay, nanoteknoloji, çevre kirliliği, tüm konuları işleyebiliyoruz. Oyun tekst konusunda biz geliştiriyoruz oyunları. İlgi, alaka, merak beklediğimizden çok daha fazla.
Herschel Uzay Teleskopu ile yaptığı çalışmalarda yıldız oluşum bölgelerinde su ve oksijen moleküllerinin keşfedilmesine
Ne yazık ki cihazların şarjları bile yetmiyor. Görmüş olduğunuz üzere.
Demek ki görülmesi gereken bir şeymiş daha.
yol açan keşiflere Şu anda Türkiye'de nesnelerin internetini destekleyen uydu projeleri yapıyor ve aynı
Evet, tüm Kayseri'mizin gelip görmesi gereken, yarın da devam edecek olan bir proje. Herkesi buraya bekliyoruz.
Şimdi şu renkli burunlarımız vardı ya, bunları da çıkartıp arkasındaki renksiz kısma yapıştırıcı sürebilirsiniz arkadaşlar.
Merhaba, benim ismim Berk Erdoğan. E, Millet Bahçesi'ne geldiğim için her zaman mutluyum. Her zaman geldiğim için de buraya çok alışkınım.
Şimdi şunların arkasına da yapıştırıcı sürebilirsin.
Abiler ve ablalar bana çok güzel bir şekilde yardım edebiliyorlar.
Tamam mı? Bunların arkasına da yapıştırıcı sür.
İncesu Mustafa Özkan Anadolu Lisesi Müdürü Fatih Şahin. Ee, aslında biz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde birkaç okul olarak geldik. Ee, kendi okullarımızın Filistin konulu sergimiz var burada. Mustafa Özkan Anadolu Lisesi'nin Filistin konulu sergisi var. Kendi öğretmenimizin, öğrencilerimizin eşliğinde yaptığı sergimiz var. Yine Milli Eğitim Müdürlüğümüzün başka bir lisemiz var. Ee, Sağlık Meslek Lisemiz, Çakmakoğlu Ortaokulumuz, çeşitli okullarımız var. Deneylerimiz var, küçük küçük deneylerimiz var öğrenciler için. Ee, şu anda burada e, gelenlere sergiliyoruz ve faydalı olmaya çalışıyoruz.
Şeyma Erdem Yüksel, İncesu Yavuz Sultan Selim Ortaokulu'nda görev yapıyoruz. Bilim Şenliği'nde yaptığımız projemiz tohum toplarımız. Geri dönüşüm malzemelerimiz yumurta kolileri olur, kağıtlar olur. Geri dönüşüm malzemelerimizi e, kirli toprakla zenginleştirdik, sıcak suyla oyun hamuru haline getirdik. Gıda boyalarıyla renklendirdiğimiz bu oyun hamurumuzu içerisine tohumumuzu koyup kapattığımızda tohum toplarımız oluşuyor. Bunları yaklaşık yirmi dört saat süre içerisinde bekletiyoruz. Kuruduktan sonra doğaya attığımızda her biri bir ağaç olarak doğaya geri dönüyor.
İsmim Şule Ceylan. Çocuklar için güzel bir etkinlik olduğunu düşündüğümüz için geldik. Sağ olsunlar. Her şey çok güzel. Çocuklarımız çok başarılı. Artık bilime ihtiyacımız olduğu için çocuklarımızı da etkilemek istiyoruz bu alanda. Vallahi en baştan başladık biz. Ee, araba yapımından, motorların kullanımı, dronlar, deneyler, D N A testleri, genleri, meyvelerin genlerine deneye katıldı çocuklar. Yani hepsini geziyoruz şu an. Hepsini gezemedik.
Ee, benim adım Metehan. Ben beş yaşındayım. Ben bütün dünyayı seviyorum. Atatürk kutlamayı da, Cadılar Bayramı da. Karda her şeyi seviyorum sonra.
Burada neler gördün?
Ee, kalp, Atatürk, ışık, Yıldızlar, her şeyi gördüm.
Sizi tanıyalım.
Ee, ismim Mehmet Can. Kendim Kayseri'de istihdam sağlıyorum. Zincir markette çalışıyorum. Ayrıca de Bir Paz'ın kurucusuyum. Sosyal medyada içerik üreterek gençlere tarım ve hayvancılık hakkında bilgiler veriyorum. Gençlerimizi üretime teşvik ediyorum. Gerçekten güzel şeyler yapıyoruz. Yani amacımız gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'ne çok güzel şeyler yapmak. Umarım daha iyisi olacaktır. Buradan da Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Güzel şeyler, güzel etkinlikler oluyor. Yani bu şeylerin daha gelmesini temenni ediyorum.
Seni tanıyalım.
Herkese merhaba, ben Ceyda. Ee, Burada ailemle birlikte burayı gezmeye geldik. Gerçekten Kayseri'deki böyle etkinliklere bayılıyorum çünkü daha çok bilgi sahibi olmamızı sağlıyor. D N A ile ilgili yapılan çalışmalar çok dikkatimi çekti. Ee, uzun süredir bu alanla ilgili çok meraklarım vardı, onları giderdim. Böyle projelerin artmasını ve halkımızın bilinçlenmesi taraftarıyım. Umarım böyle çalışmalar daha çok artar.
Sizi tanıyalım.
Ben Hakan Yiğittürk, Erciyes Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinde okuyorum. Ekibimizle beraber Teknofest takımlarına hazırlanıyoruz. Volta Team adı altında çalışıyoruz. on bir yıllık bir takımız. on bir yıldır elektrikli araba, roket, e, <clears throat> hidromobil, İHA gibi kategorilerde yarışmalara katılıyoruz. E, toplamda on bir yıldır olan bir takım. E, bu sene hidromobil, yüksek irtifa ve orta irtifa roket yarışmalarına katılacağız. Aynı zamanda altımızda mikroçip takımı, İHA takımı, e, <clears throat> jet motor tasarımı gibi takımlarımız da var. Şu anda takımımızda aktif üye olarak yüz kişiye yakınız. E, yüz adet mühendis adayımız var. Herkes e, e, yani emek harcıyor burada. E, elektrik, elektronik mühendisi, bilgisayar mühendisi, enerji sistemleri mühendisi, makine mühendisi gibi farklı dallardan bir arada toplandığımız bir kulübüz. E, genç arkadaşlarımızla beraber fikirlerimizi gerçek hayata ger- geçirmeye çalışıyoruz. Hedeflerimiz Türkiye'de rokette ve e, hidromobil kategorilerinde ilk üçe girebilmek.
Yarışmalara katıldınız mı?
E, bu sene katıldık. Türkiye'de e, roket, yüksek irtifa roket kategorisinde Türkiye altıncısıyız. E, hidromobil ve elektromobil kategorisinde ise finalist olduk. Şu anda bu gördüğünüz aracımız toplamda yüz elli kilogram olmakla beraberinde e, tüm elektrik aksamıymış, tüm tesisatıymış, yüzde yüz yerli olarak üretilip e, tamamı genç mühendis adayları tarafından üretiliyor. Roketimiz gene aynı şekilde tamamı yüzde yüz yerli olacak şekilde Kayserimizin, tüm Türkiye'mizde elde edebileceğimiz ürünlerle e, oluşturup ortaya çıkarmaya çalıştığımız projelerimiz kendisi. Genelde işte internet üzerinde elektronik malzemelerimizi alıyoruz. E, mekaniksel aksamlarımızı ise Kayseri sanayisinde belediyelerimiz sponsor oluyor. Onlar sayesinde karşılıyoruz.
Peki bir birim fiyatı var mı? Çoğuna kadar oluştu.
E, şu anda arabamız ve roketlerimiz toplam olmak üzere beş yüz elli altı yüz bin civarında bir paraya mal oluyor bize. İki roketimiz artı arabamız. E, sponsorlarımız sağ olsun e, destek olmaya çalışıyorlar. Bu aralar sponsor olmakta da zorluk yaşıyoruz.
Destek bekliyoruz. Ee, bu gençlerin önünde bazı engeller oluyor parasal anlamda. Bunları hep beraber kaldırmak isteriz tabii. Bizim de bir sürü hayallerimiz var. Bu hayallerin gerçeğe dönmesi için işte hayırseven iş insanlarından yardım bekliyoruz. Takımımız şu şekilde işliyor. Ee, üst sınıflar alt sınıfları anlataraktan sürekli böyle bir devir daim içerisinde oluyoruz. Ee, bu sene ben kart sorumlusuyum. İşte ben kendi kartımı üreteceğim. Altımdaki kişileri anlatacağım. Art, e, altımdaki kişiler seneye ben çıktıktan sonra onlar üretmeye çalışacak bu kartı.
Peki bilgisayar ve otomasyon kullanıyor musunuz?
Kullanıyoruz. Ee, genelde Altium Designer uygulaması kullanıyoruz. Ee, <clears throat> SolidWorks kullanıyoruz. CATIA kullanıyoruz. Analizlerimizde kullandığımız uygulamalarımız var. Bu şekilde tüm mühendislik alanlarında farklı uygulamalar kullanaraktan gerçekleştiriyoruz. Ya şöyle anlatayım. Haberleşme alanında aslında çevrenizde bulunan her şey sizi etkileyebilir. Mesela yarış alanının ağaçlık olması ya da roketinizle beraber çıkacağınız yukarıdaki mesafe, atmosfer basıncı, sıcaklık, bunların tamamı bir etkendir. Bunları düşünerekten yapılan hesaplamalar sonucu seçeceğiniz herhangi bir anten tipi ya da kullanacağınız işlemciler, yükselticiler e, bu şekilde seçiliyor. Belediyelerimizin açmış olduğu bilim fuarları oluyor, onlara katılıyoruz. T üç Vakfı'nın açmış olduğu fuarlar oluyor, onlara katılıyoruz. Geçen e, aylarda Koca Fest'e katıldık. Teknofest yarışmasına katılacağız bu sene. Umarız ona hazırlanıyoruz. Üniversitemizde Evim Kampüs vardı, ona katıldık. Bu şekilde çağrıldığımız her yere katılım sağlamaya çalışıyoruz.
Sizi tanıyalım.
Ee, Adım Sümeyye, soyadım Kılınç. Vali Sabahattin Çakmakoğlu İncesu'dan geliyorum bilim fuarına. Çok eğlenceli, ee, yemekleri de çok lezzetliydi. Burada çok güzel deneyimler var. Uçaklar, dronlar yukarıda çok güzel. Yani çok zevkliydi bizim açımızdan. D Y K kursu sayesinde geliyoruz. Böyle güzel etkinlikler L G S için çok güzel oluyor.
Benim adım Fatma Rüveyda. Ee, soyadım Karpuz. Ben de Vali Sabahattin Çakmakoğlu Ortaokulu'nda okuyorum. Biz D Y K kursuyla beraber geldik. Burası gerçekten eğlenceliydi. Ee, deneylere katıldık.
Merhaba, ben Ayşe Nuryan. Ben de Vali Sabahattin Çakmakoğlu Ortaokulu'nda okuyorum. Ee, arkadaşım dedi ki D Y K kursu bize bir sürpriz olarak buraya getirdi. Ee, gayet güzel deneyler, çocuklar için e, etkinlikler falan var. Yemekleri de çok güzel. Çoğu şeyi bayağı iyi. Herkese tavsiye ediyorum gelmelerini.
Efendim ben Abdullah Kılıç, Kahramanmaraş'tan geliyoruz. Yöresel ürünlerimizi getiriyoruz Kayseri'ye. Sürekli geliyoruz. Yani çok memnunuz. Yani burada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere. Yani Sun Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nuh Mehmet Saçmacı Bey'e çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Biz efendim e, baharatımızı getirdik, cevizli sucuğumuzu getirdik, cips aranamızı getirdik, Maraş çöreğini getirdik Kayseri'ye. Yani sürekli geliyoruz. Çok memnunuz. İlgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok yoğunluk var.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Biz kendimiz yapıyoruz. Ya bizim ürünler Kayseri'de yok. Kendi doğal ürünlerimiz. Ya tüm Kayserileri bekliyoruz.
Benim ismim Mustafa Akdeniz.
Balıkesir Edremit yöresinden yeşil zeytinlerimizi, Bursa Gemlik yöresinden de siyah zeytinlerimizi getiriyoruz. Burada Kayseri halkına yaklaşık beş senedir fuar alanı olsun, millet bahçesi olsun bu gibi alanlarda satışa sunuyoruz.
Şehir dışına gidiyor musun?
Tabii şehir dışına da gidiyoruz. Konya'dır, Gaziantep'tir, İstanbul'dur. Hani Türkiye'nin çeşitli illerine götürüp ürünlerimizi tanıtıyoruz, satıyoruz.
Ne kadar geliyor? Ne kadar yıllık orada dekontunuz var, satışınız?
Ya o ortalama hani yıllık değil de bizimki fuar usulü oluyor. Hani fuar usulü ortalama bir tonun üstü falan olursa güzel oluyor. Yani kısmet gibi bir şey aslında, böyle söyleyeyim. Duruma göre.
Satışlarınız gibi.
Ya sat Kayseri'de güzel. Hani zeytin satışımız güzel. Müşterilerin portföyümüz de çok güzel oturdu. Hani biz gelmeyince arıyorlar, soruyorlar neredesiniz, ne zaman geliyorsunuz falan diye. Hani ya da biz gelmeden önce durum paylaşıyoruz. Onlar da duruma bakıp geliyorlar, nerede kaldın diyorlar, zeytinimiz bitti diyorlar. Öyle yardımcı oluyoruz.
Peki e, sosyal medyayı kullanıyor musunuz?
Tabii kullanıyorum.
Satışlarınız?
Ya sosyal medya üzerinden çok yoğun bir satışımız yok. Hani müşteri sıcak satışı daha çok seviyor işin gerçeği. Hani kargo ile isteyen müşterilerin çoğu zaten diyor hani on on beş gün sonra gelecekseniz diyor yerinden alalım diyor, görüp de alalım diyor genel anlamda.
Peki şehir dışına gönderiyor musunuz?
Tabii şehir dışına gönderimiz de mevcut. Kargo yardım ediyoruz.
Toptan sat.
Toptan satışımız da var. Şehir dışına da gönderiyoruz isteyene. Her şekilde yardımcı oluyoruz. Sıkıntı yok.
Peki ne?
Merhaba, ben Kübra Nur Çaylak. Ee, geçen yıl liseden mezun oldum. Kayseri Fen Lisesi mezunuyum. yüz otuz birinci dönem mezunlarındanım. Ee, hukuk için sınava hazırlanıyorum. Bu sene mezuna kaldım. Ona çalışıyorum şu an. Daha yeni geldim. Ee, geziyoruz yani şu an.
Ben Barış Baysal.
Neler yapıyorsun?
Ee, ok- çizgi roman okumayı, ödev yapmayı ay, yapıyorum.
Hangi okuldasın?
Ee, Ba- Besim Özderici Ortaokulu.
Alparslan'dasınız.
Alparslan'la değiliz.
Taşındı herhalde depremde.
Evet.
Peki e, okulunuzda gördüğünüz e, dersler, fen bilimleri veya laboratuvarınız var mı eğitim?
Hmm, yok.
Neler yapıyorsunuz?
Tek bir sınıfımız var.
Kütüphaneniz, kitap okuyor musunuz?
Kütüphaneye pek gitmiyoruz.
Peki burada gördüğün etkinliklerde ne var?
Şişme alanlar var. Arı deneyleri var. Su kaynakları var. Bir sürü şey var.
Sizi tanıyalım.
Merhaba, kolay gelsin. Ben Mehmet Altındiş. Netcom Bilgisayar'ı temsilen buradayım. Netcom Bilgisayar olarak burada şenlik alanında bir standımız var. Netcom olarak biz bir teknoloji firmasıyız. Teknopark'ta, Erciyes Teknopark'ta, Tekno üçte yerleşik çalışıyoruz. Daha çok wide area networkler ve local area networkler kuruyoruz. Hastane networkleri, Kampüs networkler, üniversite networkleri kuruyoruz ve bu networklerin bakımlarını yapıyoruz. İnternet servis sağlayıcı geçmişimiz var ve bu geçmişten gelen bir altyapımızda internet güvenliği üzerine çalışmalar yapıyoruz. İnternetinizin ve sitelerinizin, mevcut sitelerinizin güvenliğinde e, alakalı bir yazılımımız var. Öyle bir geliştirdiğimiz Teknopark'ta o yazılımı geliştirdik ve onun satışını gerçekleştiriyoruz. Bir bilişim şenliği olduğu zaman otuz sekiz yıllık bir firma olan Netcom'un burada olması gerektiğini düşündük ve bir standımızda e, şenliği şenlendirebilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki ilgi nasıl?
İlgi güzel. Dün daha çok okullar vardı. Bugün de daha çok aileler çocuklarıyla birlikte geldiler. Aslında beklenilen, beklenilen ilgiyi gördüğünü düşünüyorum ben. İlgi gayet güzel. Bundan daha fazla olsa zaten gastronomide bir e, sıkıntı olmuştu, izdiham olmuştu. Tam beklenilen ilgiyi yakaladı diye düşünüyorum. İnşallah belediyemiz, Büyükşehir Belediyemiz Teknofest'i Millet Bahçesi'ne getirmek istiyor. Bu da Teknofest'in bir prototipi gibi oldu. E, Teknofest gelirse de hem Kayserimize hem de Kayserimizdeki okuyan öğrencilere daha ilgili bir çalışma olacaktır. Biz teşekkür ederiz.
Ee, Ben Ömer Altındiş, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Kadir Has Ortaokulu'ndayım. Ee, Ben de geçen senelerde Teknofest'e proje gönderdim. Bu, bu, bu sene de bir projem var, onu da göndereceğim. Kayseri Belediyesi'nin böyle bir etkinliği açıkçası sadece benim değil, benim gibi diğer öğrencilerin de gayet iyi bir motivasyonu olduğunu düşünüyorum. Hani buradaki deneyler, anlatılan bilgiler daha şey yapıyor bize, daha motive ediyor. İyi ki yapmışlar. Yo, teşekkür ederim.
Ee, öncelikle hoş geldiniz. KASKİ Genel Müdürlüğü'nde e, SCADA operatörüyüm ben. E, burada Kayseri'de e, musluk sularından içilen suların nasıl ve e, ne şekillerde geldiğini anlatmak için ufak bir gösterimimiz mevcut. E, Kayseri'de bütün sularımız doğal kaynaklardan gelen, yeraltı sularından gelen sondajlarımızla e, gelip depolarımıza iletiyoruz. Depolarımızdan da e, bizim hatlarımıza iletiyoruz. E, bu sadece küçük bir prototipimiz. E, arkada da mevcut olarak biz otomasyon sistemleri üzerinde çalıştığımız için e, Kayseri'nin her noktasından tablet ve bilgisayar ve internet dahil olduğunda e, Kayseri'nin her noktasını kontrol edebiliyoruz. Yaklaşık bin yedi yüz tane noktamız mevcut. Şu anda e, burada motora çalışma komutu verdim ve motorumuz şu anda çalışıyor. Uzaktan bir şekilde bütün her şeyi buralardan kontrollerini sağlayabiliyoruz.
Tekrardan motora durma komutu verdiğimizde de motorumuz duruyor. Bütün depolarımızı ve sondajlarımızı bu şekilde kontrollerini sağlıyoruz.
Ben Mehmet Akpınar, KASKİ İçme Suyu Analiz Laboratuvarı Kimya Teknikeriyim. Burada hem atık sularımızın hem de içme sularımızın düzenli olarak analizlerini yapıyor ve uygun gördüğümüz şekilde de sonuçlandırıyoruz. Kısmımızda bu kısımda içme suyu analizlerini yapıyoruz. Sudaki bütün parametrelerini ve suyun, içme suyumuzun ne kadar kaliteli olduğunu insan halkımıza duyurmanın e, gerekli akreditasyon belgeleriyle belgeleyerek bunları gösteriyoruz. Bu kısımda atık su analiz laboratuvarımızda yaptığımız analizler var. Hem atık su arıtma tesisimizin hem de çeşitli firmalardan aldığımız numunelerin analizlerini yaparak onların sağlık, sağlıklı olup olmadıklarını kontrol ediyoruz ve bunları gerekli birimlerle paylaşıyoruz.
İsmim Yusuf Kahraman. KASKİ'mizin saatlerini tanıtıyoruz burada sizlere. Burada manuel saatlerimiz var. Burada uzaktan okuma özellikli olan saatlerimiz var. Bunlar direkt uydudan okuyarak bizlere bilgi vermekte. Biz de vatandaşımıza mesaj olarak faturalarını bilgilendirmekteyiz. Bu saatlerimizde direkt KASKİ'ye bize kullanımı gelmekte uydu üzerinden. Biz de cep telefonlarına mesaj olarak faturalandırıyoruz, bildiriyoruz. Kayseri'nin yüzde doksanında kullandığımız saatler manuel şu anda. Bu şekil faturalandırarak bilim şenliğine özel bir fatura hazırladık. O şekilde çıkardık. Vatandaşımıza burada tanıtıyoruz bu şekilde.
İsmim Mehmet Bayram. Beden eğitimi öğretmeniyim. Tabii ki emekliyim. Zamanı geldi, gençlere yer açtık. Diğer yaşı dolup da hala bekleyen öğretmenlere tavsiye ederim. Artık gidin de yeni nesil bir işe kavuşsun.
Hangi okullarda görev yaptınız?
İmam Hatip Lisesi'nde, İstikbal Lisesi'nde, Gazi Paşa'da görev yaptım. Bir de Osman Kavuncu'da.
Biraz da spordan bahsedin istiyorsanız.
Vallahi şunu söylüyorum. Ben şu anda uluslararası hakemim. Atletizmde. Güreşçiyim. Güreşte milli takım kampına çağrıldık ama mayo giyemedik. Aşağı yukarı yapmadığım spor yok. Ve güreş, güreş eğitim merkezini arkadaşlarımız çalıştırdılar zamanla.
Kayseri Güreş Merkezi'nde görev alıyor musunuz?
Ben o zaman da İmam Hatip'in güreş takımı bendeydi ki aşağı yukarı okullar içerisinde en fazla güreşçisi olan okul İmam Hatip Lisesi'ydi.
Şampiyon olarak katıldınız mı?
Şampiyonalara tabii katıldım. elli yedi kiloda Greco-Romenci olarak katıldım. Kardeşim de güreşçi. Hatta şunu söylüyorum. Maraş Afşin Lisesi'ndeyken milli takımın bütün sporcular hemen hemen benim de Ahmet Akın, Metin Kaplan, eskisi Halil Ağır, birçok eski sporcular benim eski öğrencilerim, milli takımın elemanları. Artık mesela daha hocam gitti. Diğer taraftan E, ağır siklet diğer arkadaşlar artık herhalde bırakacak. Bunların arkadan gelmezse, ırmağın suyu da gelmezse denizin suyu biter. Atletizmde bir patlama yapacak Kayseri. Çünkü çok antrenör aldılar. Okullara kadar da indiler. Başarılı birçok öğren şeyimiz var. Sporcumuz diyeyim. Hatta ilk temsilcimiz arkadaş eski milli sporcu, Avrupa rekortmeni. Arkadaş geldi geleli Kayseri atletizme çeki düzen verildi. Ama teknik branşlarda yeterli antrenörümüz yok. Hep cross, koşu, kısa mesafe, orta mesafe, uzun mesafede yeterli antrenör, antrenörümüz var. Ama atmalarda, atlamalarda, yüksek atlama yani herhalde sırıkta hiçbir antrenörümüz yok. En kısa zamanda buraya muhakkak bu işi bilen antrenörlerin gelmesi lazım. Türkiye genelinde. Hatta ben şunu söyleyeceğim. Eğer sporu ilk okullara indirmezsek geleceğimiz karanlık. Çünkü bu kadar beden eğitimi öğretmeni var boşta. Bunların faal olabilmesi için muhakkak ilkokullara beden eğitim dersinin indirilmesi lazım.
Benim adım Mevlüde Sevgin. Eee, doktora yapıyorum, arkeoloğum. Eee, Kayseri'de iki bin on sekiz yılından beri devam eden paleontoloji kazılarında, eee, çalışıyoruz. Her sene olduğu gibi yazları çalışıyoruz. Bu sene bizim için bir ilk oldu. Eee, altıncı bilimsel, yani bilim şenliğine biz de davet ettiler sağ olsunlar. Eee, biz de stand açtık. Etkinliklerimize birlikte devam ediyoruz.
Ne var şimdi standlarınızda?
E, standlarımızda hem, e, replika örneklerimizi yaptığımız daha önce onların bir sergimiz var. Fil, zür-, e, atımız var. Onları zaten daha önce de sergilerimizden ha-, biliyorsunuzdur. E, ayrıca bilim şenliğine çocuklara, e, biraz daha bunu aslında daha basit bir dille anlatabilmek adına da, e, etkinlikler yapıyoruz. Bunlar arasında, e, işte iz fosil dediğimiz, şimdi bizim, e, fosillere ait direkt hepsini bulamayabiliyoruz bazen ama izlerini bulabiliyoruz. Onları çocuklara deney, denettiriyoruz. E, gene aynı şekilde biz fosil temizleme aşamasında kullandığımız, e, yöntemleri çocuklara denettiriyoruz. E, kalıp alıyoruz. E, büyük filmimizi yaptığımız kalıp teknikleriyle çocuklara ufak, daha ufak çaplı anlatmaya çalışıyoruz. Bayağı yoğun. İlgi de çok enteresan, bu kadar da yoğun bir ilgi beklemiyorduk aslında ama değişik geldi çocuklara.
Peki kimler var öğretici, eğitici olarak?
Ee, biz zaten dokuz kişilik bir ekibiz. Hepimiz buradayız. Ee, uzmanlarımız, e, her aşamada zaten çocukları hem bilgilendiriyorlar hem de yönlendiriyoruz da çocukları.
Peki bundan sonra bir etkinlik var mı yoksa örnekleme veya yeni
Ee, yakın planda çok, yani yakın zamanda çok gözükmüyor şimdilik. Çünkü çalışmalarımız daha yeni, arazimiz bitti. Henüz o, e, laboratuvar çalışmalarımız kapsamlı bir hale dönüşemedi. Yavaş yavaş oluyor. E bir de haliyle bizim işlerimiz biraz ayrıntılı, ince ince işler olduğu için uzun sürüyor. Ee, bu sene çıkardığımız zürafamız var, domuz iskeletlerimiz falan var, fosillerimiz. Onları da ayaklandırma çalışmalarına, e, başlayacağız. Ama şimdi çocuklara yönelik tamamen onlara paleontolojiyi tanıtmak, Kayseri ve çevresindeki paleontolojiyi özellikle tanıtmak adına, e, ilgilerini de daha, e, güncel tutmak adına çalışıyoruz yani ve destek de veriyoruz. Güzel de oluyor. Onlar da sağ olsunlar bizim bu, e, enerjik halimize daha çok katkıda bulunuyorlar ilgileriyle.